Arkadaşlar, yeni gizem ile karşınızdayım. Gizemi göstermem için ekrana hızlıca iki kez tıkla. Gizem için numara 30'a gel. Gizem gemide, hadi başlayalım. Gemiye doğru yüzün. Benim gittiğim yerlere gidin. Boyunuzu küçültün. Dikkatle izleyin. İşte burası. Silahlar burada, alalım. Sık sık sık. Burada bombalar var, alalım. Patlatma vakti. Burada paralar var. Video bitti. Bu tür videoları istiyorsan abone ol. Bye bye.